Sokağa mikrofonu uzattık. Oradan gelen soruları cevaplayalım şimdi de.
Selamünaleyküm Mustafa Hoca.
Aleykümselam.
Bir sorun var size. Bu bağış için, bu gözlerimi bağışlamak istiyorum diyelim. O da benim gözlerimi alan kişi günah işlerse o günah bana geliyor mu? Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Yani
Günaha girer mi? Mesela hani ben ölmek istiyorum artık.
iki tane alıp cevap vereceğim.
Hani günaha girer mi acaba?
Ölmek istiyorum diyen kişi. Şimdi gözlerim bağışladım deyince aklıma gözlük geldi. Şimdi biri dese ki, hocam şu gözlüğünüzü bir 15 dakika kullanabilir miyim? Al. Çok lazım. Uyuyor sana. Benim gözlüğümden gitmiş günah işlemiş. Bana ne yani şimdi benim ne gözlüğümün günahı var ne benim günahım var. Ben iyilik olsun diye sana verdim. Ben iyilik olsun diye sana tuttum bir hediye verdim. Sen o hediyeyi götürdün, günah yerde kullandın. Şimdi bu bir insanı, bir canı kurtarmak, bütün canı kurtarmak gibidir. Bir cana kıymak, bütün canlara kıymak gibidir. Sen iyilik yaptın, gözünü bağışladın. O göz artık senin değil. Sen o bağışın sevabını aldın. Her yaptığı iyilikten de, gözüyle yaptığı iyilikten de sevap alacaksın. Ama kötülükten mesul değilsin. Kötülük sana gelmez. Ona gelir, sana yazılmaz. O yüzden organ bağışını teşvik ediyoruz. Hakkıyla yapılırsa şartları var tabii. Diğer soru da diyor ki, ölümü bir daha verelim onu, ölmek istiyorum desem, ötenazi gibi yani öleyim ben ya da canımı al Allah'ım desem günaha girer mi? Bir daha sorsun bakalım.
Selamünaleyküm hocam. Ölümü temenni eden bir insan günaha girer mi? Mesela hani ben ölmek istiyorum artık. Hani günaha girer mi acaba?
Evet. Şimdi dayanılmaz acılar var. Üst üste gelen belalar var. İhanetler var. Kahroluyor insan. Bazen hayatın hiçbir tadı kalmıyor. Hayat tadı kalmadığı gibi eziyet olmaya başlıyor. Her nefesi eziyet, her saniyesi meşakkat. Ve o zaman insan dayanamıyor. Allah'ım canımı al. Kurtulayım bu işten. Buna hakkımız var mı? Resulullah Efendimiz'e aynı soru soruluyor. Dayanamayan bir insan, Ya Rabbi benim canımı al dese günaha girer mi diyor ya Resulallah. Allah Resulü buyuruyor ki öyle demeyin. Ancak şöyle deme hakkına sahip olur o kişi dayanılmıyorsa. Ya Rabbi yaşamak hayırlıysa beni yaşat, ölüm hayırlıysa benim ölümüm gerçekleşsin, canımı al diyebilirsin. Bunun ötesine geçemiyoruz. Yani ötenazi diye şimdi bir kavram var. O da şu. Ya ben bu hastalıkla yaşamak istemiyorum, beni öldürün.
İnsan kendisi imzayı atıyor. Doktorlara diyor ki ben bu hastalıkla yaşamak istemiyorum. Beni bir an önce işte iğneyle şunla bununla öldürün. Ve öldürülen bir sürü insan var böyle. Kendine göre kurtuluyor. Müslümana göre, ahiret hayatına göre hayır, kurtulmuyor. İntihar etmiş oluyor. Kendi canını insan kendisi alamaz. Engellilerin de yaşama hakkı var. Hastaların da yaşama hakkı var. Hani çıkmayan candan ümit kesilmez. Bir gram canı da kalsa kendi canına kıyamaz insan. Başkası da ona kıyamaz. İşte onu kurtarmak zorundayız. Orada Allah verdi, Allah alacak. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Canı bize kim verdiyse o bizden alır. Onun dışında kim alıyorsa katil olur. Kasıtlı alıyorsa katil olur. Ancak şöyle bazı durumlar var. Beyin ölümü gerçekleşiyor. İşte fişle kalbini çalıştırarak yaşatıyorlar. Bekleniyor, yıllarca bekleniyor, yıllarca bekleniyor. Ailesine soruluyor. Deniyor ki ya bunun fişini çekelim artık, böyle bize de eziyet, kendine de eziyet. Yani milyonda bir ihtimal bile yok artık. O zaman da fişi çekilsin diye aile karar verirse, varisleri, velisi, ailesi, o da caiz oluyor. Devam edelim.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Ben taşeronluk firmam var. Yol işi yapıyorum. Bir ticaret yaptım. Ticaretim ters gitti. Mecburen bankada kredi faiz çektim. Halen de çekmek zorundayım. Bunun günahı ne olacak? Başka çarem yok çünkü. Teşekkür ederim.
Sayın hocam iyi günler. Ötenazi caiz midir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkürler. İyi günler.
Az önce şimdi cevapladık. Ötenaziyi tekrar vermenize gerek yok. Ama soru başkaydı. Şimdi krediyle ilgili söyleyeyim. Kredi hep zararınadır. İnsanın zararınadır. Bir insan faize düştüyse, elini verdiyse kolunu kaptırdı demektir. Hani bu eskiden silindirli çamaşır makineleri vardı. Çamaşır yıkadıktan sonra o silindirine tutardınız. Silindir döndüğünde onu sıkardı. Elini kaptırdı mı kolu giderdi. Kolu giderdi. Bir de açmasını kapatmasını bilmiyorsa kolunu çeker böyle. Bazı demir eritme hattaneleri vardır. Hattane. Onlar demiri böyle çekerler. Marangozların hızarları vardır. Çekerler. Parmağını Allah korusun kaptırdı mı kolu gider. Faiz aynı böyle bir şey. Kredi böyle bir şey. Girdin bir defa, onu kapatmak için başka kredi, onu kapatmak için başka bankaya, onu kapatmak için başka borç. Sen imtihanı baştan kaybettin.
Geri dönüşü bir an önce o pislikten kurtulacaksın. Eşin, dostun, akraban sana yardım edecek, bir şey yapacaksın. O faizi kapatacaksın. Peşin parasını vereceksin. Allah belasını versin diyeceksin faizin. Faize yanaşmayacaksın kardeşim. Diyelim ki ödedin. Kredilerini ödedin. Faizli kredilerini ödedin. Kazancın temiz mi? Kazancın da kirlendi. Tertemiz olan ekmek parana düşün, içine bal, kaymak koydun. O ekmeğin içerisine, affedersin, faizi şöyle düşünmeniz lazım. Ekmeğin arasına gittin, oradan bir pislik koydun. Çocuğuna getirdin, onu yedirdin. Eşine getirdin, onu yedirdin. Kendin onu yedin, sonra da Allahu Ekber dedin. Pislik içindesin. Pislik içindesin. Allah Resulü şöyle, aynen bu adamı şöyle anlatıyor. Uzaklardan gelmiş. Eli yüzü toz içerisinde kalmış. Gözyaşı içerisinde Kabe'ye dönmüş. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, affet Allah, affet Allah, affet Allah. Allah Resulü diyor ki, ve mat'amuhu haramun, ve meşrebuhu haramun, ve melbesuhu haramun, ve guziye bil haram, fe enna yüstecabu lizalik. Bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, beslendiği haram, her şeyi haram olmuş gelmiş Ya Rabbi diyor. Bunun duası nasıl kabul olunur? 40 gün bir lokmanın, haram lokmanın 40 gün duası kabul olmuyor. Ya hocam ne yapalım bu dünyada? İyi insan olmak için ne yapalım? Şuna mı iyilik yapalım, buna mı iyilik yapalım? İşte sırtımızda taş mı taşıyalım? Bunların hiçbirini yapma. O lokmadan sakın, haram lokmadan hepsinden daha iyi. Yatağında yat kalkma, haramdan sakın, hepsinden daha iyi. Namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun, hacca gidiyorsun, faiz yiyorsun. Helal ekmeğin içine pisliği koyuyorsun. Hepsini berbat ettin. Ondan kabul olmaz, duan kabul olmaz. Müslümanlar haramdan kaçmadıktan sonra iflah olamayız. Kur'an-ı Kerim'in 1. suresi. Fatiha giriş, Bakara suresi. Estağfirullah. Hüden lil muttakin. Kur'an-ı Kerim muttakiler için hidayet kaynağıdır diyor. Muttaki ne demek? Haramdan sakınan demek. Faizi yemeyen, zinaya gitmeyen, rüşveti almayan, vermeyen, adam kayırmayan, adaletli davranan, haramdan sakınan muttaki. Bak çok namaz kılan demiyor. Çok oruç tutan demiyor. Çok hacca giden demiyor aziz kardeşim. Haccına güvenme, namaza güvenme, oruca güvenme. Bir şeye güven ama.
Buradan haram lokma geçmedi. Çocuklarıma haram yedirmedim, hırsızlık yapmadım, faize bulaşmadım, rüşvet almadım, kimseyi kandırmadım, malımı kusurlu, gizli kusurlarıyla satmadım. Buna güveniyorsan temiz insansın. Başkasına güvenme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.